Arkadaşlar kanalımıza şimdi arkadaşlar oyunu nasıl oynandığını göstereceğiz. Şimdi bakın. Şimdi burada bir market var. İstediğimizi satın alabiliyoruz. Bakın. Burada motor var. Şimdi bakın. Bir sürü karakterler var. Ama elmasımız yok. Şimdi bakın burada da insan var. Burada iki insan var. Şimdi bunlar elmassız olduğu için satın alabiliyoruz ama elmaslı olduğu için satın alamıyoruz elmasları. Mesela bunu satın alamıyoruz. Elmas var. Mesela bunu da satın alamıyoruz. Ama bunu satın alabiliyoruz. Bunların hepsini satın alabiliyoruz. Ama para olan, elmas olanlardan alamıyoruz. Şimdi yanlışlıkla paramı harcadım. Şimdi geriden toplarız. Gerçekten geriden toplarız. Şimdi arkadaşlar bunların ikisini alabiliriz. Şimdi arkadaşlar şimdi dondurmadan hangisinden elmas çıkacak? Hangisinden can çıkacak? İnşallah bundan çıkar. Can çıktı. Şimdi bakın. Burada da cam var. Şimdi bakın. Camları göstereyim ilk önce. Bakın burada cam var. 40 tane burada var. 2 tane burada. 50.000 tane burada var. Şimdi bak 38 tane.
338. 338.
338 tane var. Şimdi burada buz yani sarı olacak. Burada da buz var, sarı olacak. Bunda da buz var. Şimdi bunda buz yok. Şimdi oynuyoruz. Şimdi bakın.
Şimdi arkadaşlar bakın kıyafetleri göstereyim size. Müthiş kıyafetleri var. Bu Rafael'in kıyafeti. Kimin Rafael kıyafetleri? Şimdi ben buraya girdim. Buradan buraya girdim. Buraya girdim. Buraya girdim. Şimdi oynuyorum. Arkaya aldık. Şimdi arkaya aldık. Babam arkaya alıyor. Öne de alıyor. Şimdi ben kırmızılara doğru yapıyorum. Bunların süper güçleri çok tehlikeli olduğu için bunların süper güçlerini yapılmıyor. Yani bakın süper güç yapıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi yenemesinler diye kırmızıya basıyoruz. Kırmızıya doğru geldiğinde. Arkadaşlar. Ha, ikisinin de 100 canı var. Şimdi ona basıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha adam gel. Şimdi sandıklar açıldı. Buradan ne çıkıyorsa onlar çıkacak. Bir tane daha adam geldi şimdi. Bir tane daha adam gelmemiş. Bir tane daha oynarsak gelir bakın. Buradan istediğimizi seçebiliyoruz. Ama o daha güçlü adam o. Şimdi bakın burada da işte şimdi arkadaşlar ben giriyorum. Buraya gidiyorum. Buraya gidiyorum. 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 Bu çok kolay bir oyun. Tam da bana göre bu oyun. Bakın şimdi bir vuruşunda öldürecek. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi 1 1 1 1. Şimdi bu geldi. Şimdi geldi.
Şimdi bir türlü yapamadık. Yerinde durmadı onun için. Olduğu için yenemiyoruz. Bakın bu da elektrik atıyor. Aynı adamları yapmasa ölmezler. Ve en güçlü adam budur. En güçlü adam bu elektrik atan. O adama saldırıyoruz. Birazcık bunun canı gitti. Buna savaş yapalım mı? Ne? Süper güç yapacak onlara süper güç yaptık. Ondan yok ölecek zaten. Birinci vuruşunda. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi 3 yıldız alamadık. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunlar süper gücü de olmadı. Bizim adamımız da öldürdü. Şimdi elektrik adı. Şimdi bir tane de oynamamız gerek. Çünkü bir adamımız gitti. Çünkü 2 yıldız aldık. Şimdi arkadaşlar oynuyoruz. Bu sefer çok dikkatli olacağız. Şimdi bunu öldürdü. Şimdi arkadaşlar bir tanesinin süper gücü doldu. Yapacağız. Ama bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi bu kızı öldürecek bu. Şimdi Daniel süper gücü iyi ki de dolmadı. Daniel çok güçlü olduğu için. Şimdi doldu. Süper güç yaptık onlara. Onlar ama hiç canım. Bunun süper gücü böyle karışık. Şimdi bakın arkadaşlar, bir tanesi süper gücü doldu. Yanında iki tanesi dolmuş. Süper gücü doldu. Şimdi süper güç yapacağız. Bakın. Süper güç yaptık. Süper güç yaptık.
Buna da ben yoksa da. Hiç adamımız gitmediği için 3 yıldız almamız gerekiyor. 3 yıldız aldığımız için bu açılması gerek. 60 elmas var. Şimdi bundan almamız lazım. Şimdi alacağız. Ondan da dikkatli oynamamız gerek. Şimdi arkadaşlar, hem de ben oynuyorum. Süper güç de dolmuyor ilk de bir. Şimdi bir tanesini doldu. Ben güç yapmama gerek yok. Şimdi arkadaşlar kaç tane süper gücümüz var? 1, 2, 3, 4. 4 tane süper gücümüz var. Bunda dikkatli olmam gerek. Bu çocuğun King kıyafetlisinde çanta var üstünde kıyafetlisinde. Ama onu satın alamıyoruz. Çünkü bakın biraz sonra size göstereceğim. Bu oyun bitsin. Size göstereceğim. Şimdi bakın. Ama bu süper güç yaptı. Ama ölmesin hiçbiri. Kazanmış, kazanmamış gerek. 2 yıldız aldı. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şey giriyoruz. Oraya gidiyoruz. Oraya gidiyoruz. Şimdi orada puanlar var. Şimdi onları alıyoruz. Topluyoruz. Şimdi bakın burada da var. Bunu da alalım. A'ya basıyoruz. Şimdi bakın. Şimdi bu bozu alırsak 5. elmasa 5.sine gelecek. Şimdi geliyor.
Şimdi oynuyorum. Çünkü bunlar çok zayıflar. Ama bu bizim sıvı, ama bu bizim yenemeyecekler. Çünkü biz bunları mor yaptık karşınızda. Mor yaptık. Bakın kaç canı gitti. Çok canı gittiler. Bakın. Bakın, bakın, bakın. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bakın. Tek bu kaldı. Sıfır canı kaldı ama süper gücünü kurtardı. Şimdi arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler.